Merhaba arkadaşlar. Yine Matfer grubunun Namık Karayanık hocamızın hazırladığı sorular. Bunları çözeceğim. 10. sınıf permütasyon, kombinasyon, binom olasılık. Evet. Son olarak bunları çözelim mi? Yoksa 11. sınıfta çözelim mi bakalım? Vakit bulursam onu da çözeceğim. Şimdi hemen başlıyorum. Ne diyor bize? Birinci soru. 42 faktöriyel bölü 15 üzeri x 10'un katı olduğuna göre. Demek ki bunun sonucunda bir 5 ve 2 olacak diyor. Yani bir tane 5'i ayır bana diyor aslında. 2'den fazla fazla var zaten. Burada tabii 15 üzeri x şöyle ayrılır herhalde. 3 üssü x çarpı 5 üssü x. Hatırlayın şunu demiştik. Küçük olanlar fazla, büyük olanlar az bulunur. Az bulunanları aramak gerekir. 42'nin içinde kaç tane 5 var ona bir bakalım biz. 42'nin içindeki 5'leri arıyoruz. Sürekli 5'e bölüyorduk. 5'e bölersek 8, 8'i 5'e bölersek 1. Demek ki 9 tane. Yani 9 tane 5 var. Ama ben buraya 9 yazarsam hepsini götürmüş olurum. Hepsini sadeleştiririm. O zaman en fazla 8 tanesini burada kullanırım. Ki 8 tanesini burada kullanırsam yukarıda bir tane 5 kalsın. 2 önemsiz. 2 zaten fazlasıyla var. O yüzden x'in en büyük değeri 8 olacaktır. Altıncı soruya bakalım. Kümesindeki elemanlara 8 basamaklı herhangi iki çift ya da iki tek sayı yan yana gelmeyecek şekilde rakamları farklı kaç doğal sayı yazılır? 8 basamaklı basamakların hepsini kullanacağız. Tekler ya da çiftler yan yana gelmeyecek. O zaman bu soru aslında sayı yazma sorusu değil. Bir şekilde avukatlar, savcılar soruları vardı hatırlayın. Savcılar yan yana gelmeyecek, avukatlar yan yana gelmeyecek. Ama burada diyor ki tek ya da çift hiçbir şekilde yan yana gelmeyecek. Burada 1, 3, 5, 7 gibi tekler var. Tek 1, tek 2, tek 3 ve tek 4 şeklinde. Ve çiftlerimiz var. Çiftlerde 1, 2, 3, 4, 5 tane yer var. Ama çiftlerimiz 1, 2, 3, 4 tane. Şimdi ne yapalım? Permütasyonla kombinasyonu birlikte kullanmak her zaman mantıklıdır. Öncelikle bu teklerin şu pembelerin yerine geçirmeden kendi aralarında sıralayalım. 4 eleman var. 4 faktöriyel şekilde sıralanırlar tekler. Şimdi geri kalan 5 boşluk var. 5 boşluğa 4 eleman getireceğiz. O zaman 5 elemandan 4'ünü seçelim. Yani çiftlerimizi seçelim. Çiftleri mesela şurayı diyelim ki şunu seçmedik. Yok şöyle bir hata. Pardon, bir hata yapıyorum burada. Çünkü tekleri de yan yana istemiyorum. Şöyle bir durum olmayacak yani. Nasıl diyeyim? Çift, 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 çift. Ortası boş kalmayacak mesela. Bunları yan yana getirmiş olurum. O zaman bizim çiftlerimiz ya şu dörtlüyü seçeceğiz.
Ya da bu dörtlüyü seçeceğiz. Nasıl? Bu dörtlüyü seçersek tekleri yan yana getirmemiş oluruz. Yani 1, 2, 3 şu 4 yeri. Demek ki 2 hakkım var. Böyle yapalım. Ondan sonra da çiftler yani pembeler kendi arasında sıralanır. 4 faktöriyel çarpı 2 çarpı 4 faktöriyel. 24 olur. Çarpı 2 çarpı 24. 12'nin karesi 144'tü. Oradan bir şeyler çıkaracağımı düşünüyorum. 24 2 katı, 2 katı veya 24'ün karesini de biliyorum yani. Niye uğraşıyorum ki? 24'ün karesi 576. 576 2 ile çarparsam 1140, 12 daha 1152 galiba. 1152 diye düşünüyorum. Evet. İkinci sorumuza bakalım. Bir permütasyon sorusu. Ne diyor bize? 2 çarpı permütasyon n'in ikilisi. Permütasyon sıralama demekti. 2 çarpıyı unutmayalım tabii ki. Buraya n, buraya 1 küçülterek gidiyoruz. N eksi 1. Artı 50 eşittir. Buraya da 2 kutucuk açıyorum ama 2n'den başlayıp 2n eksi 1 diye yazıyorum. Şuraya 50'yi unutmuşuz bu arada. Şimdi şu arkadaşları karşıya atalım. Eksi, buradan siliyorum. 2 çarpı n çarpı n eksi 1 şeklinde yazdık. 50 burada kalsın. 50 eşittir. Bakın 2n'ler ortak her ikisinde. 2n parantezine alıyorum. Burada 2n eksi 1 var. Eksi şu eksiyi bunlara dağıtıyorum tek tek. Eksi n artı 1. Şimdi eksi 1 ile artı 1 gitti. 50 eşittir. 2n çarpı 2n'den n çıktı. Galiba n kaldı. 50 ile 2 sadeleşir. 25 eşittir n kare. Dolayısıyla n eşittir 5 diye bulunabilir rahatlıkla. Acaba bu kalemi biraz inceltebilir miyim diye düşünüyorum ama neyse. Herhalde en incesi bu. Yedinci sorumuza bakalım. Sabit terim kaçtır? Sabit terim için x olmamalı. Ama bizim 3 parantezimiz var. 3 parantezi uyguluyorum. Burası 6. Şurası x, burası eksi 2 bölü x kare. Şimdi bakın, sabit olması için bunların yok olması gerekir. Yani x'lerin birbirini götürmesi gerekir. Nasıl yapacağım? Burası birinci kuvvet, burası ikinci kuvvet. Bunu 2 ile çarparsam bunu 1 ile çarpmam lazım. Ama toplam 6 olacak. 2 katını alalım. Yani bunun dördüncü kuvvetini, bunun karesini alalım. Buraya da 2 yazalım. 6'nın ikilisi 15. X üssü 4. Çift sayı bunu artı yapar. 2'nin karesi 4. X üssü 4. X üssü 4'ler gitti. 15 çarpı 4'ten 60 diye bulunabilir. Sabit terimimiz 60.
Üçüncü soruya geçelim. Aralarında Ahmet ve Kadir'in de bulunduğu 6 kişi yan yana sıraya dizileceklerdir. Ahmet ve Kadir yan yana olmamak üzere kaç farklı şekilde sıralanırlar? 6 kişi az önce çiftler tekler vardı. Onun gibi çözelim bu sefer. Ahmet'le Kadir. A, K, sonraki arkadaşlar X, Y, Z ve T olsun. Toplam 6 kişi. Bakın bu 6 kişiyi sıralayalım. X, Y, Z ve T. Bunların sıralamaları 4 faktöriyel. Daha sonra aralarındaki boşluklar var. Bu arkadaşları yan yana getirmek istemiyorsak A ile K'yı buradaki 5 yerden ikisini seçeceğim. Bakın 5'in ikilisi. Tabii ki bunları da seçtikten sonra sıralayabilirim. 4 faktöriyel 24, 5'in ikilisi 10, 2 faktöriyel 2, 240 çarpı 2'den cevabımız 480 diye bulunabilir. 8. sorumuz kombinasyon n'in n-3'lüsü. Bakın kombinasyonda şu vardı. Yani sınıfta 20 kişi var. 20 kişiden 18 kişi seçmek yerine seçmeyeceğimiz 2 kişiyi belirlemek daha kolaydır. Yani bu ikisi birbirine her zaman eşittir. O zaman n'in n-3'lüsü n'in üçlüsüne eşittir. Toplamları n'i veriyor çünkü. 6 çarpı kombinasyon n'in üçlüsü eşittir. Kombinasyon 2n'in birlisi olmak zorunda. Peki 6 çarpı şurası n'in üçlüsü nasıl olur? N çarpı n-1 çarpı n-2 bölü 3, 2, 1 olur galiba. 3, 2, 1. 3, 2, 1 6 ile giderler. Onları hemen götürelim. Burası da 2n bölü 1 olacaktır. 1'in bir önemi yok. 2n'in n'ini şuradan götürelim. N-1 çarpı n-2 eşittir 2. Hangi sayı yazarsak olur? Çok basit bir şekilde görüyorum ben bunu. 3 yazarsak bu sağlanır. Çünkü 3 eksi 1 2, 3 eksi 2 1, 2 çarpı 1'den 2 olacaktır. Hemen 4 ve 9'a bakıyoruz. Dördüncü soru A kümesinde elemanları kullanarak yazılan rakamları birbirinden farklı tüm 5 basamaklı sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Buna göre 75. sırada hangi sayı vardır? Arkadaşlar 5 eleman yer değiştirirler. 5 faktöriyel 120 türlü sıralanırlar. 120'yi 5'e bölersek 24 değişik, yani şöyle söyleyelim, bu 24 ne işimize yarayacak? Bu sayıların 24 tanesi 1 ile başlar. 24 tanesi 2 ile, 24 tanesi 3 ile başlar. 1 ile başlayanlar 24 tane, 2 ile başlayanlar 24 tane, 3 ile başlayanlar 24 tane. 4 ile başlayanlar, 5 ile başlayanlar da 24 tane. Ama burada 72'yi geçtik biz. 72'yi geçtik, bize 75. soruluyor. Kesinlikle 4 ile başlayacak. Ama 4 ile başlayan hangi sayı? Bundan sonra artık küçükten büyüğe doğru yazalım. 4'ü başa alıyorum. Bakın dikkat edin bu tür durumlarda. Bunu seçiyorum, başa aldım. 4'ü başa aldıktan sonra 1, 2, 3, 5. Yani bunlarla yazılabilecek ilk sayı. Bu 73. sayı. Kesinlikle 73. sayı. Sonra 74. sayıyı bulacağım. 4, 1, 2'ye dokunmam, 5 ile 3'ün yerini değiştiririm.
4, 1, 2, 5, 3. Bakın bu da 74. sayı. Artık hedefimizdeki sayıyı bulmak için yapabileceğim bir işlem daha var. O da bakın burada 5 ile 3'ü değiştirdim zaten. Değiştiremem. Sıra geldi 2'ye. 2 ile 3'ü yer değiştirebilirim. Yani tutup da 2 ile 5'i değiştirmeyeceğim. 2 ile 3'ü değiştireceğim ki küçük bir sayı olsun. 1, 3, 2, 5 sayımız 41.325 diye bulunur. Hemen 9. sorumuza bakalım. 8 erkek 4 kız bilgi yarışmasına katılmak üzere 4 kişilik bir ekip. Ekipte en az 2 kız bulunmak üzere kaç farklı seçim yapılır? 4 kişilik ekip, 4 kız var. En az 2 kız seçiyorum. 4 kızdan ikisini seçersem 8 erkekten ikisini seçerim ki toplam 4 kişi olsunlar. 4 kişilik ekipte. Kızlardan 3'ünü seçersem, çünkü en az 2 demiş, erkeklerden birini seçerim. Veya kızların 4'ünü de alırım, erkeklerden hiçbirini almam ne yazık ki. 4'ün ikilisi 6'dır. 8'in ikilisi 8 çarpı 7 2 1 yazalım. Artı 4'ün üçlüsü 4'ün birlisidir 4. 8'in birlisi 8. 4'ün dörtlüsü 1. 8'in sıfırlısı 1'dir. Nefessiz kaldım bir an. Şimdi şurası 4. 6 kere 4 24. 24 ile 7'yi çarparsak 140 artı 28 168 galiba. 168 artı 32 artı 1 olacak. Toplarsak 201 galiba. 201 şekilde bu seçim yapılabilir. 5. sorumuz ne diyor bakalım? 5 doktor 3 hemşire düz bir sırada dizilerek herhangi iki hemşire yan yana gelmemek şartıyla kaç farklı şekilde dizilebilirler? Fotoğraf çektirebilirler. Hemşireler yan yana gelmeyecek. Bu soru tipini biliyorsunuz artık. Doktorlarımız sıralanıyor. Doktor Civan'ım diye bir şey vardı ama neydi o? Şarkı mıydı, dizi miydi? Şöyle D5 diyelim biz. Bu 5 kişi 5 faktöriyel şekilde sıralanıyorlar. Hemşireler için bakın yerlerimiz yan yana gelmesinler. Şöyle olabilirler. Yan yana gelmeyecek şekilde bu tek koltuklara oturabilirler. Burada kaç koltuk var? 6 koltuk var. 6 koltuktan önce 3'ünü seçiyorum. Seçtiğim koltuklara 3 hemşireyi sıralıyorum. 5 faktöriyel 120, 6'nın üçlüsü 20, 3 faktöriyel 6. O zaman cevabımız 120 çarpı 120. 12'nin karesinin 144 olduğunu biliyorum. 144'ün yanına 2 sıfır eklersek şuradaki sıfırları 14.400 diye bulabiliriz. Aynı düzlemde bulunan 10 farklı üçgen en fazla kaç noktada kesişebilir? Öncelikle iki üçgen en fazla kaç noktada kesişirler? Önce bir ona bir bakalım. Bir üçgen. İkinci bir üçgen daha çiziyorum. Bakın bu pek güzel olmadı. İsrail'in yıldızına mı benzedi? Ne yapalım işte. Hani biz bunu tasvip etmiyoruz ama şöyle yapalım. Kaç tane oldu? 6 tane oldu. O zaman iki üçgenin kesişimi en fazla 6 nokta oluşturur. Bizim öncelikle kesişmesi için iki üçgene ihtiyacımız var. Yani onun ikilisi.
10 üçgenden ikisini seçtik. Bunlar kesiştiler. Her ikili seçim 6 nokta demek en fazla. 10'un ikilisi 10 çarpı 9, 2 çarpı 1 çarpı 6. 10 ile 2 sadeleştir 5. 5 kere 6 30, 9 çarpı 30 eşittir 270 diye bulunabilir. Evet, 11. sorumuz. Bir sınavda sorulan 10 sorunun ilk 4'ünün en az 3'ünü cevaplandırmak koşuluyla 7 soru kaç şekilde yapılabilir? İlk 4'ü şöyle yapalım. Bunlar sonraki 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şurada da 6 tanesi var. İlk 4'ünden en az 3'ü. 4'ünün 3'ünü cevaplarsam geriye kalan 6 sorunun 4'ünü cevaplarım ki toplam 7 etsin. Veya 4'ün 4'ünü de cevaplarım ki en az 3 tane denilmiş çünkü. Geri kalan 6 sorunun 3'ünü cevaplarım. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşittir 4'tür. 6'nın dörtlüsü 6'nın ikilisine eşittir 15'tir. 4'ün dörtlüsü 1, 6'nın üçlüsü ise 20 olur. 60, 20 de burada cevabımız 80 diye bulunabilir. 15. sorumuz şekilde kaç tane üçgen vardır? Şimdi bakın üçgen oluşması için köşeleri. Şu köşeyi seçiyorum. Dikkat edin bakın önemli bir soru tipi. Bu köşeyi seçtiğimde şu maviyle işaretlediklerim taban olabilirler. Bu tabanı bir buradan seçebilirim. 2 buradan, 3 buradan seçebilirim. Aynı şeyler, noktaları tekrar koymayacağım. Pembeyi seçtiğimde yani o birin birlisini seçtiğimde şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'nın birlisini seçmem lazım. Yalnız şu 1, 2, 3'ten de herhangi birini seçmem yeterli olacaktır. Çünkü bu tabanları da seçsem üçgen oluşur. Bu da, bu da. Demek ki orada da bir seçim koyayım. 3'ün birlisi. Taban seçiyorum burada. Yani nokta mesela şu iki noktayı seçtim ama bu iki noktayı böyle, böyle de olabilir veya buradan da olabilir veya buradan da olabilir gibi düşünün. Şimdi burası 6'nın birlisi 6, 3'ün birlisi 3, 18 tane. Bir köşesi bu pembe olan 18 tane. Sonra bir de şuna bakalım. Yani farklı bir renk kullanalım. Şöyle yeşil yapalım. Yaptık herhalde. Şu köşeyi köşe kabul eden üçgenler. Şimdi bakın bu biraz kafa karıştırıcı olduğu için daha net göstermeye çalışıyorum. Şimdi bu yeşille birlikte şu kırmızı noktaların herhangi birisini kullanabiliriz. Burayı kırmızıya boyayalım bu sefer. Bakın şurası da olabilir. Bakın burası da olabilir. Şurası da olabilir aynı mantıkla. Şurası da olabilir. Yani bunlar da olabilir. Ancak şunu seçmiyorum. Yani bu son satırı seçmiyorum. Çünkü yukarıdaki pembe köşe bunları kullanmıştı. Mesela şurayı kullanmıştı. Biz mesela pembe, yeşil, kırmızı diyelim buraya. Pembe, yeşil, kırmızıyı daha önce çizdik. Daha önce saydık. Bu 18'in içinde var. O yüzden burayı iptal ediyorum. Burayı saymıyorum. Şimdi şunları sayalım.
Yani yeşille birlikte 1, 2, 3, 4 tane zemin kullanabiliyorum. Bunlar birer zemin. Bu zeminde de 4 nokta var. Bakın 1, 2, 3, 4. noktamız. O zaman şu yeşili seçiyorum. Birin birlisi. Yeşilin yanına 4'ün ikilisini seçiyorum. 4'ün ikilisi. Yani şu noktalardan şu, şu, şu ve şu tepedeki noktadan. Ve 4 seviyeden birini seçiyorum. Birinci seviye bakın şu birinci seviye şurası. İkinci seviye burası. Üçüncü seviye ve dördüncü seviye. 4 seviyeden birini seçiyorum. 4'ün ikilisi 6, 4, 6 kere 4, 24. 18'de 24'ü toplarsak burada güzel bir sayı çıkar. 42 Konya'mın plakası. Memleketim. Aksaray çıkınca da siz seviniyorsunuz değil mi? 68 çıkınca. 42'de de ben sevineyim. 12. Köşeleri şekildeki gibi çember ve bir doğru üzerinde bulunan 9 noktadan üçgenler oluşturulacaktır. Buna göre elde edilecek tüm üçgenlerin rastgele seçilen bir üçgenin en az bir köşesinin doğru üzerinde olma olasılığı kaçtır? Şimdi üçgen oluşabilmesi için şöyle yaparız. Tüm durumlar, olasılık deyince önce tüm durumlara bakacağım. Tüm durumlar çemberden yani 5 noktadan ikisini seçerim ve buradaki 4 noktadan birini seçerim. Veya şöyle yaparım. Bu 4 noktadan ikisini seçerken çemberin üzerindeki 5 noktadan birini seçerim. Bize şunu istiyordu. En az bir köşesinin doğru üzerinde olma olasılığı. En az bir köşesinin doğru üzerinde olma olasılığı. Bir de bir şey daha var paydada. Şimdi üst taraf pay olacak. Zaten bu payın hepsi yukarısı. Bir durum daha var. O da şu. Çember de tek başına üçgen oluşturabilir. Yani 5'in üçlüsü de desem olur. Şimdi şurayı bir hesaplayalım. 5'in ikilisi 10. 10 çarpı 4 burası. 6 çarpı 5. 5'in üçlüsü 5'in ikilisine eşittir. 10'dur burası. Bakın şurası 40. Burası 30. 40, 30 daha 70. Cevabımız ise 70 bölü 80 olacak. Neden 70? Çünkü bunların en az bir köşesi doğru üzerinde. En az bir köşesi doğru üzerinde. Cevabımız da 7 bölü 8 diye bulunur. 16. soru. Aşağıdaki şekilde bir kenarı 4 birim olan birim karelere bölünmüş kare verilmiştir. Kaç tane kare vardır? Bakın kaç tane kare vardır? Çok kolay bir yöntemi var bunun. Şimdi burada 4, 4. 4 çarpı 4 birinciler. İkinci seviye. İkinci seviyeyi nasıl bulduğumu göstereyim. Bakın ikinci seviye şu kırmızı nokta şu 4 karenin merkezi. Bu kırmızı nokta yine bir 4 karenin merkezi. Bu kırmızı nokta da bir dörtlünün merkezi. Bu da, bu da, bu da, bu da ve bu da.
Ne oldu? 3 çarpı 3 oldu burası da. Yani 9 tane var bu şekilde. Yani merkezi bu dörtlü olanlar 9 tane buradan var. Bir sonraki aşama yani şunlar galiba. Onlar da 2 çarpı 2. Bunların merkezlerini seçiyorum. Dikkat edin. 2 çarpı 2. En son bir de 4 çarpı 4 var. Yani 4 kareye 4 kare şeklinde. 1 çarpı 1. 16, 9, 4 ve 1. Toplarsak 10, 14 galiba 30 tane diye bulabiliriz. Şekilde kaç tane kare vardır? Cevabımız 30. Kaç tane dikdörtgen vardır? Dikdörtgen çizmek için 2 tane dikey, 2 tane yatay kenar seçmeniz gerekir. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane burada var. 1, 3, 4, 5 tane burada var. Ne yapıyorum? 5'in ikilisi çarpı 5'in ikilisi. 5'in ikilisi 10, 5'in ikilisi 10. 10 kere 10'da 100 tane dikdörtgen vardır. Mesela şöyle bir olasılık sorusu gelse size. Seçilen, rastgele seçilen bir dörtgenin, dikdörtgenin kare olma olasılığı. Cevap nedir? 30 bölü 100 veya 3 bölü 10'dur. Evet, son sorulara geliyoruz. 13'ü çözelim önce. 9 nokta verilmiştir. Köşeleri bu noktada olan üçgenlerden biri seçildiğinde bu üçgenin bir köşesinin K noktası olma olasılığı kaçtır? Şimdi bir köşesi K noktası olan üçgenleri bulalım önce. K'yı seçiyoruz zaten. K'yı seçtikten sonra iki nokta seçmeliyim. Yani K ile birlikte seçemeyeceğim herhangi bir nokta var mı? Bakıyorum şimdi. Bunların hangisini seçersek seçelim üçgen oluşur. Aynı doğru üzerinde değiller. Çünkü K ile aynı doğru üzerinde olan mesela ikişer ikişer tüm noktalar K ile aynı doğru üzerinde. Ama 3 nokta yok K ile birlikte. Yani mesela KB bunun devamı yok. KC devamı yok. KD devamı yok. Olmadığı için hepsini seçebilirim. K'yı seçtim. Birin birlisi. Sonra kalan noktaları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'in ikilisi. Bu K'yı barındıran üçgenler. Bunun dışındaki tüm üçgenlere bakalım şimdi. Tüm üçgenler şu 4 noktadan, bakın şu çember üzerindeki 4 noktadan 3'ünü de alabilirim. Veya 4 noktadan ikisini alırım. Kalan 1, 2, 3, 4, 5 noktadan birini alırım. Son bir durumda bu 4 noktadan şuradaki birini alırım. 4 noktadan birini alıp alttaki 5 noktadan ikisini almak. 4'ün birlisi, 5'in ikilisi. Şimdi bu 5 noktanın 3'ünü de alamam. Bu 3'ü üçgen oluşturmaz. Şimdi düzenleyelim. 8'in ikilisi 8, 7, 8 çarpı 7 bölü 2'den 20, 56, 28. Hesaplayalım. 4'ün üçlüsü 4'tür. 4'ün ikilisi 6, 5'in birlisi 5. 6 kere 5 30. Şöyle. 4'ün birlisi 4, 5'in ikilisi 10. Burası 40.
Toplarsak 28 bölü 74. 28 kaça bölünür bunlar? 2'ye bölünür herhalde. 2'ye bölünürse 14, 2'ye bölünürse 37 diye bulunabilir. Olasılık demiş 14 bölü 37. Bir torba, klasik bir torbamız yine. Bu ne diyor bakalım. Bu torbada 3 kırmızı 4 mavi bilye var. Torbadan rastgele alınan 2 bilyenin aynı renkte gelme olasılığı nedir? Ne yapıyoruz? Şimdi ya kırmızı kırmızı gelir veya da mavi mavi gelir. Bu şekilde düşünebiliriz. Birincinin kırmızı olma olasılığı 3 bölü 7. İkincinin kırmızı olma olasılığı yine mi 3 bölü 7? Ama rastgele alınan 2 bilye. 2 bilye aynı anda alınıyor. O yüzden birinci bilyeyi önce görürsünüz, ikinci bilyeyi sonra görürsünüz mesela. Ne olur? Bu sefer ikinci bilyeyi sanki sonradan sırayla çekiyormuş gibi düşünün. Ne oldu? 3 taneydi biri çıktı, 2 tane kaldı. 7 taneydi biri çıktı, 6 tane kaldı. Mavi olması ilkinin 4 bölü 7, ikincinin mavi olması 3 bölü 6 olacaktır. 3 kere 2 6, 12 daha, 6 12 daha 18. Aşağısı ise 7 çarpı 6. 18'i 6'ya bölüp 2 buluyorum bazen. 3 olduğunu unutmayın. Cevabımız 3 bölü 7. 18'e bakalım. 9 kişiden belirli 2 kişi aynı odada kalmamak koşuluyla oteldeki 4 ve 5 kişilik 2 odaya kaç değişik biçimde yerleşebilir? Şimdi A ile B düşman kardeşler. Ondan sonra X, Y, Z, T, M, N, O diğerleri. Toplam 9 kişi etti mi? Etti. Üşenmedim yazdım bakın. Şimdi bu A ile B'yi aynı odada istemiyoruz. Ne yaparız? İki durum vardır. Ya A'yı bu odaya, B'yi buraya ya da tersini yaparız. B'yi A'yı. Şimdi bu iki durumu baştan yazalım. A ile B'nin işini hallettik biz. Nasıl olsa yerleştirdik. Ama bu 4 kişiden 3 kişilik yerim kaldı. 5 kişiden de 4 kişilik yerim kaldı. Burada çünkü A ya da B var. Bir işgal edildi yani. 2 ile başladım. Ne olacak? Bu 7 kişiden 3'ünü seçer. Birinci kısma gönderirim. Geri kalan 4 kişinin 4'ünü de diğer odaya gönderirim. 7'nin üçlüsü 2 çarpı 7 6 5 3 2 1 3 2 1 6'yı götürdü. 35 çarpı 2 70. 4'ün 4'lüsü zaten 1. Cevabımız 70. 19'a bakalım. 3 farklı mektup 6 farklı posta kutusuna kaç değişik şekilde atılabilir? Şimdi bakın mektuplarımız. Şöyle güzel bir mektup çizelim. Yine bir mektup daha çizelim hadi. Üşenmeyelim. Son bir mektubumuz daha olsun. Birinci mektup için 6 seçeneğim var. İkinci mektup için 6, üçüncü mektup için 6 seçeneğim var. O yüzden cevabımız 6 üssü 3 ya da çarparsanız 216 diye bulunabilir. 14'ü çözelim önce. Kümesin 4 elemanlı alt kümelerin kaçında 2 bulunur, 3 bulunmaz. Şimdi 4 kişilik yerim var. 1, 2, 3, 4 kişilik kontenjanım var. 2'yi mutlaka istiyorum. 2 torpilli. Bunu kullandım. Bir daha kullanmama gerek yok. 3 bulunmaz. 3 de cezalı. 3'ü de istemiyorum. Bunlar gitti artık.
Geri kalan garibanlardan 1, 4, 5, 6, 7, 8 kaç tane var saymadım. 5, 6 tane var. 6 elemandan 3'ünü seçmeliyim galiba. 6'nın üçlüsü de 20 ediyor. Son sorumuz 3 farklı mektup 5 farklı posta kutusuna bir kutuya en çok bir mektup atılması koşuluyla kaç değişik şekilde atılabilir? Şimdi 3 farklı mektup var. Nasıl diyelim? Şöyle yapalım. Şimdi 1, 1, 1, 0, 0. Yani sayısal olarak böyle dağıtılır. Çünkü bir kutuya 2 tane koymuyorsun. 2 tane posta kutusu boş kalıyor. Yani böyle 1, 1, 0, 0 diye olur. Şimdi bunların dağılımlarına bakalım biz. Bunların dağılımları tekrarlı permütasyon. Yani 5 faktöriyel, 2 faktöriyel sıfırlar için, birler için de 3 faktöriyel. 3 faktöriyelle sadeleştiririm. 4, 5. 2 ile 4 sadeleştiririm. 2, 10. Ama cevabımız 10 değil. Niye 10 değil? Çünkü bu mektupları seçmedik ki biz. 1, 1, 1 sayılarına baktık. Bunlar özdeş değiller. Öyle bir şey söylememiş bize. Ne yapmamız lazım? Önce 3 mektuptan birini seçip buraya koyuyorum. Geri kalan 2 mektuptan birini seçiyorum ve son mektubu da son kutuya koyuyorum. Artık bu 1 neredeyse şu 10 durumda. 10 durum nasıl mesela? 1, 1, 1, 0, 0. Bu bir durum. Bir de 1, 0, 0, 1, 1 mesela. Bu da bir durum. Böyle de bir durum var. Ne yapıyorum? Buradaki 3'ün birlisini alıp buna, geri kalanı buna, geri kalanı buna koyuyorum. O zaman şurası 10 çarpı 3'ün birlisi 3, 2'nin birlisi 2, 3 kere 2 6, 60 diye bulunabilir. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. Yani dikkatli bir şekilde bu soruları incelerseniz sınavdaki soruların bunlardan çok farklı olmadığını göreceksiniz. Emin olun. Hepinize başarılar. Hoşça kalın.